Tabii bizler camilerimizde, vaazlarımızda merhametten, sevgiden, hoşgörüden bahsediyoruz. Bunlar tabii cemaatimiz insanlar üzerine anlıyorlar. Ama bizler diyoruz ki sadece insanların üzerine merhamet olmaz. Hayvanlara da merhamet, şefkat, sevgi lazım. Biz bunun farkındalığını oluşturmak adına camimizde yaklaşık on civarı kedinin bakımını üstleniyoruz. Onlara her vakit geldiğimiz zaman mama ve sularını temin ediyoruz. Tabii coğrafyamız biraz soğuk bir coğrafya. Eksi otuzları dahi görebiliyor. Ee, bu anlamda hayvanların o soğukta sıkıntı yaşamaması için bizler camilerimizin altında e, bir sığınak tarzı bir yer, sıcak bir bölge ayarladık onlar için. E, o binada, o mekanda onları barındırıyoruz. E, kışın yemek bulmak da tabii zor oluyor. Hayvanlar için de biz yine aynı şekilde her gün yaptığımız şekilde e, hayvanların yemlerini, mamalarını ve sularını temin ediyoruz. E, bunun dışında hayvanlarda herhangi bir hastalık olduğu zaman en yakın veterinere gidip orada onların nasıl tedavisi varsa tedavilerini üstleniyoruz ve gene bakımlarını yapmaya devam ediyoruz.